Efendim önce biraz tarihe inerek bakmak lazım meseleye. Bu ilk defa olmuyor. Biliyorsunuz Sayın Perinçek veya parti heyetleri Şam'a daha önce de gitmiş ve orada Esad'la da şu veya bu şekilde oradaki üst düzey yetkililerle temaslarda bulunmuşlardı. Bu kapsam içinde özellikle bir hususu hatırlayarak ve altını çizerek burada belki sözlerime başlamakta yarar görürüm. Efendim biliyorsunuz biz başlangıçtan itibaren aslında Esad'la kankaydık. Yani Sayın Davutoğlu daha o zaman herhangi bir siyasi hüviyeti de yoktu. Bu danışman olarak da bulunmaktaydı. Ve Suriye'ye gönderilip, Şam'a gönderilip orada aslında çok yakın temaslar, müzakereler içinde Türkiye ile olan ilişkilerin de en üst düzeyde olduğunu da dikkate alarak bir de bir takım çabalar sarf etmek üzere görevlendirilmişti. Gitti ve bizatihi oraya daha sonra gitmiş olan Vatan Partisi heyetinin mensupların ile yaptığımız görüşmelerde bana intikal eden çok önemli iki bilgi. Burada bunların da altını çizerek sizde hatırlatarak paylaşmak istiyorum. Şimdi biz Bakanlar Kurullarını birlikte topluyorduk. Bu arada unutmayalım ki eşli olarak Bodrum'da mesela turistik amaçlı Esad'la da o zaman Cumhurbaşkanımız Başbakan olarak burada birlikte çok güzel günler geçirdiler ve basın organlarına da yansıdığı zaman aslında Türkiye ile Suriye'nin adeta iç içe geçmiş ve çok yakın ilişkisini de ilan eden iki ülke konumunda olduğu gibi görüntülerdi bunların hepsi. Ondan sonra biz bakanlar kurullarımızı birlikte topladık biliyorsunuz hep beraber. Birden değişti işler nedir? Bu değişimin arkasında bana arkadaşlarımızın o zaman döndüklerinde anlattıkları çok önemli bir şey var. Sayın Davutoğlu görüşmeler yapmak üzere gittiğinde biliyorsunuz Arap Baharı diye adlandırdığımız olay esas itibariyle bir Müslüman kardeşler sorunuydu aynı zamanda. Şam'daki Müslüman Kardeşler Örgütü de bir bildiri yayınladı ve Arap Baharı'na onlar da kendi yönlerinden iştirak etmek hususunda adım attılar. Orada söyledikleri şeyler biraz ileri gidiyordu ve Nusayri olan Esad tarafından kabul edilmesi kolay değildi topyekün. Fakat Şimdi ben konuşmanın özetiyle ilgili olarak hatırladığım mealen kısmı söyleyeceğim. Efendim, Sayın Davutoğlu'na merak etmeyin, buradaki Müslüman kardeşler, hapisteki Müslüman kardeşler üyelerini serbest bırakacağız. Burada hiçbir sorunumuz yok. Bizim talebimiz serbest bırakın. Netice itibariyle bu iş büyümeden de başından itibaren kontrol altına alınabilir şeklinde bir telkini var. Cevap hiçbir beis yok, hepsini bırakırız. Ama ikinci bir talebimiz daha olmuş anladığım kadarıyla. Bana gene sizin önde gelen şahsiyetlerinizin ifade ettiği, bunların bir kısmını da hükümette görmek istiyoruz. Orada da bunlara herhalde atayın. Şeyi bilmiyorum yani, hatırlamıyorum şu sırada. İsim verildi mi verilmedi mi o tarafını o kadar detayını hatırlamıyorum. Ama kesin olan bir şey var. Müslüman Kardeşler Örgütü'nden serbest bırakılanlara Suriye hükümetinde yeni kurulacak hükümette yer verilmesini de teklif edin veya talepte bulunuyoruz. Telkinde bulunuyoruz. Artık nasıl söylemek gerekirse. Bunun cevabı da çok basit şekliyle serbest bırakılmaya evet ama hükümeti onların da içine alacak şekilde genişletmeye hayır cevabı verilmiş. Dolayısıyla bizim Suriye ile aramızdaki ilişkilerde bizim onlara karşı, başta Esad olmak üzere onlara karşı olan tutumumuzun önemli bir etkisi olduğu bu görüşmelerden de anlaşılabiliyor.
Hı hı.
İkinci bir husus daha var gene. Ben BBC'de bundan bir yıla yaklaşıyor herhalde, 10 ay falan veya. Orada Esad'la BBC bir röportaj yaptı. Moderatör çok net bir soru sordu. Ben dinledim. Dolayısıyla hani duyduğumun şahidiyim. Siz netice itibariyle Türkiye ile işbirliği yaptığınız ölçüde daha başarılı olacaksınız. Bu net. Geçmişte de aynı şekilde çok yakın olduğunuz ölçüde bu başarınız ileri düzeye taşınmıştı. Bugün aslında niye bir araya gelip de bu meseleyi daha barışçıl yönden ve size de yardımcı olacak şekilde Türkiye'nin çözmesi cihetine gitmiyorsunuz? Sual bu mealen.
Evet.
Cevap da çok ilginç. Dünden hazırız. Hiçbir sorunumuz yok. Ama bir sorunumuz var ki onu aşamıyoruz. Nedir? Karşımızdakiler kendilerini halife gibi görmekten vazgeçmeliler şeklinde bir cevap verdi.
Hı.
Şimdi burada tabiatıyla Nusayri olduğunu, yani Şiileri bir kolu olarak düşünmek lazım, bir Nusayri olduğunu saklamadı ve bunun da kendi yönünden de bir sıkıntı yaratabilecek bir husus olduğunu da dile getirdi. Şimdi bu ikinci olay. Üçüncü olay, gene Vatan Partisi'nden heyetler buraya, iki heyet daha gitti ondan sonra. Görüşmeler yapıldı ve Suriye, Türkiye ile işbirliğine girebileceğini net bir biçimde bize iletti. Ve ondan sonra o heyetler gelip burada bu bilgileri paylaştılar. Fakat biz bu meseleyi biraz duygusallık ve biraz da o günün koşullarında yaşamış olduğumuz bir olayın da yansıması olarak değerlendirip Esad'la bu ilişkiyi kurmaktan uzak durduk. Neydi bu olayda? Biliyorsunuz biz İsrail'le o kadar yakındık ki Esad'la kabul de etti ve İsrail'le barışmaları için arabulucu olduk efendim. Bu arabuluculukta aslında başarılı bir sonuç vermiş gibi gözükmekteydi. Ne zamana kadar? Netanyahu hükümetinin, gene Netanyahu'ydu o tarihte yanılmıyorsam, ertesi sabah Gazze'ye taarruzu başlatana kadar. Yani bugüne kadar Gazze'de yaşanmış olan en kanlı saldırı diyeceğim İsrail tarafından bu görüşmelerin yapıldığı akşamın ertesi sabah başlatıldı. Ve Cumhurbaşkanımız o zaman başbakan olarak bunu hazmetmedi. Açıkçası bu. Yani kabullenmedi hiçbir şekilde ama hazmetmedi. Çünkü kendisini aldatılmış diye gördü. Tam müzakerelerde adım atılıyor, bir sonuç alınabilecekmiş noktasına geliniyor ve hiç kimseye haber verilmeden ertesi sabah Gazze'ye çok büyük bir saldırı gerçekleşiyor. Bu tabii tecviz olunabilecek, kabul kolay olan bir iş değildi. Dolayısıyla bizim bu manada baktığımız zaman işlerin o noktadan itibaren daha zor bir hale gelmekte olduğunu kabullenmek lazım. Şimdi ama burada izaha muhtaç olan ama bir türlü bu izahatını da net olarak kendi yönümden en azından sorgulamama rağmen bulamadığım bir şey var. Eğer Gazze'ye İsrail saldırmışsa biz de Gazze ile veya daha doğrusu Filistin davasındaki tutumumuzu dikkate alarak konuşuyorum. Esad'a daha yakın durmamız lazım gelirdi. Yani başka bir deyişle bu olaydan hemen sonra Esad'la da topyekün bozuşmamız için bir sebep olmazdı. Dolayısıyla buradaki esas Esad'ın bizimle ilişkilerindeki soğumanın temelini yine ben dönüp dolaşıp sizin heyetinize orada net bir biçimde ifade edilen her şey iyi hoş da hükümette yerleri yoktur noktasında görüş ayrılığına varılmasında buluyorum. Şimdi dolayısıyla o günden bugüne ne değişti?
Evet.
O günden bugüne aslında bir şey değişmedi ama bizim de başımız fena halde dertte ve bunun teferruatını da herhalde görüşürüz, konuşuruz.
Evet.
Ama kesin olan bir şey var. Esad yine dünden bize işbirliği yapmaya hazır. Biz hazır değildik. Ne zamana kadar? 19 Temmuz'da Tahran'da görüşme yapıldı, üçlü görüşme.
Tahran. Hı hı.
Şimdi burada benim şahsi görüşüm, zannediyorum İran'ın da Haşdi Şabiler vesaireler bizim bu güvenlik koridorunun ihya ve ihdas edilmesi hususunda düşündüğümüz operasyonun yapılmasına İran ciddi şekilde karşı. Çünkü kendisini bir Şii ihracatçısı olarak aynı zamanda Irak, Suriye, Lübnan üzerinde hak sahibi görüyor. Yani buralarda da kesin kes kendi yönünden bir nüfuz bölgesi olarak değerlendiriyor. Türkiye'nin bu güvenlik koridoruna bir operasyon yapması İran rahatsız ediyor. Bu net. Ama ikinci bir husus var, Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri burada esas itibariyle sorunun büyüğüdür efendim. Sebebi de çok basit. Münbiç ve diğer tarafta Fırat'ın doğusunda 20 mili telaffuz eden Trump'tır ve bu güvenlik yönünden Türkiye için bu bölgenin tarafımızdan kontrol altına alınabileceğini de devriyeler vesaire bütün bunlar konusunda kabul etmiştir. Fakat arkasından ne Münbiç'e de Fırat'ın doğusuna da Rusya'yı koydular. Münbiç'te karşımızda Rusya var, Amerika değil. Ama diğer tarafta da Ruslar devriyenin asıl unsuru. Biz onlarla birlikte dolaşabiliyoruz. Amerika burada geri adım attı ve bu arada geriye çekilmiş olan YPG PKK'yı desteklemeye, silahlandırmaya devam ederken bu 30 kilometrelik huduttan da daha aşağıya çekmedi. Dolayısıyla burada bizim normal koşullarda Amerika Birleşik Devletleri'ni muhatap alarak bir çözüme varmamız o da mümkün değil. Zaten ciddi başka sıkıntılarımız da var Amerika ile. Şimdi bir yandan İran'a biraz evvel söylediğim tutumu, ikincisi de Amerika Birleşik Devletleri'nin bu tutumu. Ama buna karşılık Putin farklı bir boyutta bu işe bakabilir diye düşündük. Çünkü bizim son zamanlarda ulaşmış olduğumuz bir güven, karşılıklı güven duygusunda ulaşmış olduğumuz bir seviye var.
Nitekim ben tahmin ediyorum Tahran'da, İran'ın da var olduğu bir ortamda daha teferruatlı bir müzakereye Cumhurbaşkanımız girmek istemedi. Buna karşılık, çünkü bunu niye böyle söyleyebiliyorum? 17 gün sonra Soçi'de buluşmak hususunda bir karar verilmesi aslında düşündürücüdür. Neden? Zaten Tahran'da 17 gün evvel buluşmuşsunuz, oturup konuşun, halledin. Buradaki dert İran'la birlikte bu işin konuşulmasının mümkün olmadığı. Dolayısıyla baş başa bu işi nasıl çözebilirizin ifadesidir Soçi. Orada da gene Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle, ki bu zaten bir sürpriz değil, beklenecek bilecek bir şey. Muhatabınız ben değilim, Esad. Bu arada Adana Mutabakatı'nı da unutmayın. Onu da genişletmek suretiyle sizin Esad'la işbirliği halinde egemenliğini tanıyorsunuz, toprak bütünlüğü tamamen yönüyle birlikte bu işi çok daha kolay çözebileceğinizi düşünmeniz gerekiyor dedi Putin. Ve şimdi müzakereler esas itibariyle bu konuda yoğunlaşmak mecburiyetinde. Çünkü Rusya sizinle anlaşmaya varabildiği ölçüde sizin operasyon kabiliyetiniz ve başarı şansınız büyük olur. Amerika ve bu takdirde Amerika ve İran'ın tehditleri veya itirazları sözde kalır. Netice itibariyle Rusya ile Türkiye'nin ortak hareket edebildiği ölçüde Esad'ı da yanlarına aldıklarında bu meselenin çözümlenmesinin yolu açılmış olur diye şahsen ben de düşünmekteyim. Dolayısıyla bütün bunları anlattıktan sonra son şunu söyleyeyim. Buradan yeni bir heyet gitmesi elbette ki iyidir. Ama burada benim kendi yönümden ciddi şekilde sorguladığım bir husus var. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Şöyle ki, burada artık bazı davalar var ki bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin davasıdır efendim. Mesela bir Kıbrıs sorunu ulusaldır, bir Ege sorunu ulusaldır gibi.
Bu konuyla ilgili
Burada Suriye sorunu da bu manada baktığım zaman o da bir ulusal davadır. Şimdi burada çok sesli olmamak lazım. Eğer AK Parti'den de kendinden bugüne kadarki o katı tutumlara karşılık dinlemeyen ve direnen tutuma karşılık bugün eğer biraz evvel sizin buyurmuş olduğunuz o ifadeler kullanılabiliyor ise, hatta dünya basınında acaba Esad bir telefonla da arayabilir mi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şeklinde haberler dahi çıkıyor biliyorsunuz. Ve bizim Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu da çok net bir biçimde, yani kademe kademe belki ama daha yüksek bir seviyeye çıkarılmasının da mümkün olabileceğini o da net bir biçimde konuştu.
Dolayısıyla bunu işbirliği ve her halükarda karar birliği içinde götürmek doğrudur.
Evet.
Yani başka bir deyişle eğer bir iktidar varsa Türkiye'de değişir değişmez o bir konu değil, daha sonraki bir olay. Ama bu da bir ulusal davaysa erken bir heyet göndermek yerine evvela davayı çok net bir biçimde ortaya koyup nereye kadar gerileriz, gerilemeyiz vesaire ortak bir kanaat edindikten sonra yola çıkmak bence daha hayırlı ve doğru olurdu.
Evet.
Bu da tabiatıyla bir diplomat olarak tecrübelerime dayalı olarak sıkıntı yaratabilecek bir konudur diye bakıyorum. Çünkü netice itibariyle Sayın Perinçek, Sayın Sancak'la birlikte oraya gidebilirler ama devlet adına konuşamazlar. Halbuki devlet adına tutumlar netleşmiş olsa oraya gittiklerinde inanamayacağınız kadar önemli bir destek oluşturabilirler. Dolayısıyla benim tahminim oraya gidip tekrar görüşmeler yapılacak. Ondan sonra gelip bakın böyle böyle dediler falan diye yol gösterilmeye çalışılacak. Ama ben AK Parti'nin bu yolda biraz dirençli olacağı hususunda bir endişem var. Bunu yaptığı takdirde de bir iktidar olarak çok haksız da görmem.
Evet.
Evet, ben burada şimdilik durayım efendim. Sağ olun.